Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Lou çıkarttım arkadaşlar. Büyük kutudan arkadaşlar. Acayip çok şaşırdık arkadaşlar böyle. Hatta Lou çıktı diye bağırdık arkadaşlar. Ve bu arada da yanımda Kaan var arkadaşlar. Az önceki videoda biliyordunuz arkadaşlar. Yeni güncelleme BrawlStars diye bir video vardı arkadaşlar. O videoda da gelmişti Kaan arkadaşlar. Bu videoda da geldi arkadaşlar. O bana Lou çıkarttı arkadaşlar. Brawl Pass'teki şu büyük kutuyu açtık arkadaşlar. Ve içinden arkadaşlar sanırım 30 elmas mı yazmış? 30 şey altın mı yazmıştı? Kaç altın vermişti?
Bilmiyorum.
Sanırım arkadaşlar benim kadarıyla 30 altın vermişti ve Lou çıkarttı Kaan'ı arkadaşlar. Bayağı bir mutlu olduk arkadaşlar Kaan'ın sayesinde. Kaan'ın uğurlu parmağıyla arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Kaan da şu anda kasıyor, adı SCP 049 arkadaşlar. Onu bir izleyelim bakalım. Bakalım arkadaşlar nasıl oynuyor. Dikkat et, çaklı içinde şey var. Burada Shelly var, dikkat et. Burada Shelly var, dikkat et. Dikkat et, Shelly var. Gale var. Dakika, ben sana taktik vereceğim. Dikkat et, şurada Shelly var.
Lan gel.
Sakın gitme, o da Shelly var. Sakın gitme, Shelly var. Sakın gitme, Shelly var. Sakın gitme oraya, sakın gitme, Shelly var. Sakın gitme, Shelly var. Öldün mü? Bak nasıl ölmüşsün. <laughs> Bayağı bir kötü olmuşsun. Neyse arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gel Kaan, seni davet edeceğim bir saniye. Ben seni davet edeceğim. Gel. Gel.
Azıcık kasalım da öyle gidelim.
Hadi gel biraz zor kasalım. Ben biraz zor kasacağım. Eksi yesek de ben hiç eksi yemeyeceğim. Çünkü şanslıyım. Çünkü Luda sıfır kupa. Ne lan, ne öldüm ben? Bunun bu kadar az mı canı vardı Han ya?
<laughs> Bir kupayken öyle. Koloni ne ara?
Showtime. Şöyle bakalım. Şu an.
Aha koloni. Oha lan. Ben Gale'a dövüyorum.
Allah! Lan! Oh ben öldüm. Bana iki attı. Hadi kaç kaç abi oradan kaç.
Koloni var değil mi?
<coughs>
Koloni bıraktım.
Kaç oradan. Bu arada arkadaşlar bir kişi bizi izliyor. Bakalım kim izliyormuş. Merak etme. Birisi bizi izliyor.
Aha Leo.
Ben bak şurada Leon var.
Bakayım. Aha Leon var. Gel lan buraya Leon.
Sen Leon al ben.
Ama alamam ki canım çok az.
Aha Leon'u.
Lou alamaz ki Leon. Aha. Görmez oldu Leon. <gasps> Allah! Hadi. <gasps> Hayır. Sıçtık sıçtık sıçtık. Sıçtık. Ama ben -0 yedim. -0 yedim ben. -0 yedim. Şanslıyım.
Hadi.
Kim izliyormuş bizi? Galiba arkadaşlar şu Kerem Pro izliyor. İzliyor olabilir bilmiyorum arkadaşlar. Galiba o izliyor. İzliyordu diye bilmiyorum, düşünüyorum. Ya da başka birisi izleyip çıkmıştır ya da.
Showtime.
Neyse.
Try a bliss ball, y'all. Keep it frosty.
Alta gideceğim ben de alta için biliyor olacak.
Showtime.
Şu Shelly'i donduracağım ben. Kaçıyor ya korkak tavuk. Sen içeri gir, ben sana yardım edeceğim. <gasps>
You're on thin ice.
Ya abi nasıl ya? -0 yedim.
Kaçtı oradan.
-0 yiyorum ben.
Just shooting the freeze.
Şansım -0 yiyorum ya.
Keep it frosty.
Sen AP mi oldun mu? Sen bana burada Shelly ol. Shelly Shelly. Bu arada arkadaşlar Kaan'da da Lou var ve arkadaşlar Kaan'da Burger Lou var arkadaşlar. Burger Lou arkadaşlar Kaan'ın oyuna para yatırarak aldı arkadaşlar ve Kaan'ın arkadaşlar bir de Amber var, onu size söyleyeyim arkadaşlar. Kaan Amber arkadaşlar, ben de onun yanındaydım. Bir kutu mega kutu muydu?
Şöyle göstereyim.
Mega kutuyu da 6 mı yazmıştı? Öyle mi çıkmıştı?
Aynen.
Mega kutudan arkadaşlar 6 yazmıştı ve Kaan arkadaşlar Amber çıkmıştı. Bayağı bir mutlu olmuştuk yine. Kim? Ne yapıyorsun sen?
Yanlışlıkla kıraya bastım.
Evet.
Şöyle.
Hadi hazır.
El Primo is here.
El Primo is here. Bir saniye Primo'nun pinine bakacağım. Pin yok, tamam.
Hadi hazır. Ama zaten de ben o kutunun içine bir kromatik çıkacağını tahmin etmiştim aslında.
Keşke bir kere şey gir. Oraya da ama oradan adam geldi.
Böyle şu kutuyu işte sadece yapacağım.
Aa, Barley'in sesini duydum.
Allah. Ulan öleceğim.
Barley. Gel buraya.
Azıcık hasar verdim. Şuradan da yok. Bir dakika şuradan hasar vereyim ben. Hadi. Kaç kaç kaç.
Let's go.
<gasps> Allah duvar arkasından bekliyormuş.
Arkadaşlar Baran öldü.
Kaç kaç kaç.
Ezik Baran çabuk. Tamam gel.
<gasps> Allah kaç. Bu ne?
Ben sevmedim ya. Hep bekle sıfır bir kere bir kupa alamıyorum ya.
Now with 12% more goodness.
5 tane şeyli ol. Şeyli diyorum bak ya da Nita.
El Primo görev var.
Olsun sonra yaparsın görevini. Şeyli ol.
A frosty treat that'll keep you on your feet.
500 veriyordu da.
Hazır.
O zaman takımla oyna görevi yaparız, tamam mı?
Now with 12% more good. Keep it frosty.
Bu videodan bu maçtan sonra artık videoyu kapatırım, çok uzun olmasın.
Freeze. Keep it frosty.
Burada bir gelen video var.
Oh, 320 canım kalmıştı. Ya internet. Heh. Şöyle bir ulti atacağım.
New and improved flavor sauce.
<gasps> Allah kot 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 kot. Hayır. Oh, dondu.
Keep it frosty.
Arkadan bir vurdu adama.
Birisi var mı?
Nerede?
Bulcum gel. Selamünaleyküm. Öldür yüklerimin hepsini al.
Hello, hello, hello.
Rosa gel lan buraya. Rosa teyze gel lan buraya. Rosa teyze. Rosa teyze gel lan buraya. Rosa teyze. Görüşürüz Rosa teyze. Ve birinci olduk. Tamam.
Uncle Lou is here for
Sadece bir maçta
Bir maç.
you.
Bir maç kaldı bak.
bir maç mı? Ne açacağım bakayım be. Tam bir maç daha atarız arkadaşlar.
Now with 12% more goodness.
Çünkü Kaan'ın görevi bitmesine çok az kalmış. Sonra kapatırız videoyu.
Gee whiz, try it please.
Ve arkadaşlar.